بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
لا أقسم بهذا البلد.
Hayır, gerçek kafirlerin dediği gibi değil. Bu şanlı belde hakkı için,
أنت حل بهذا البلد.
senin bu beldeye girişin hakkı için,
ووالد وما ولد.
o değerli baba hem o değerli evladın hakkı için,
قد خلقنا الإنسان في كبد.
biz insanı meşakkat, imtihan ve çile yüklü bir hayata gönderdik.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
O insan kendi üzerinde kimsenin güç sahibi olmadığını mı sanır?
يقول أهلكت مالا لبدا.
Ben yığınla servet tükettim diye övünüp durur.
يحسب أن لم يره أحد.
Kendisini gören olmadığını mı sanır?
لم نجعل له عينين
Biz ona görmesi için gözler,
لسانا وشفتين.
gönlüne tercüman olacak bir dil ve dudaklar vermedik mi?
هديناه النجدين.
Ona hayır ve şer yollarını göstermedik mi?
فلاقتحم العقبة.
Fakat o sarp yokuşu aşmaya çalışmadı. Böyle yaparak verilen nimetlerin şükrünü eda etmedi.
وما أدراك ما العقبة.
Sarp yokuş bilir misin nedir?
فك رقبة
Sarp yokuş bir köleyi, bir esiri hürriyetine kavuşturmaktır.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Kıtlık zamanında yemek yedirmektir.
يتيما ذا مقربة.
Yakınlığı olan bir yetimi
أو مسكينا ذا متربة.
ya da yeri yatak, göğü yorgan yapan, barınacak hiçbir yeri olmayan fakiri doyurmaktır.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Hem sarp yokuş, gönülden iman edip birbirine sabır ve şefkat dersi vermek, sabır ve şefkat örneği olmaktır.
أولئك أصحاب الميمنة.
İşte hesap defterleri sağ ellerine verilecek olanlar bunlardır.
الذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Ayetlerimizi inkar edenlerin hesap defterleri ise sol ellerine verilecektir.
عليهم نار مؤصدة.
Onların cezası da kapıları üzerlerine sımsıkı kapatılmış ateş deposuna konulmak olacaktır.